Buldozerlerle yolları kazdılar. Su ve elektrik hatlarına zarar verdiler. İsrail, işgal altındaki Batı Şeria'da baskı ve zulüm politikasını sürdürüyor.
İsrail askerleri Batı Şeria'daki kamplara sık sık baskın düzenleyerek yıldırma politikası uyguluyor. Buradaki Müslümanların bulundukları noktayı terk etmesini istiyor. Bu sebeple de sokakları kazıyor, elektrik ve su hatlarına zarar veriyor. Müslümanlarsa burada elektrik ve su hatlarını yeniden onararak hiçbir yere gitmeyeceğiz diyor.
Cenin sokaklarına giren iş makineleri kanalizasyon borularını patlatarak altyapıya ciddi zarar verdi.
لا في كهرباء.
Su ve elektrik şebekelerini tahrip ettiler. İşgalci bunlar. Bakın ne su var ne de elektrik. Acı dolu bir hayat yaşıyoruz.
İsrail, Gazze'deki birçok hastaneyi kullanılamaz hale getirirken Batı Şeria'da ise Cenin Devlet Hastanesi'ni hedef aldı.
İsrail askerleri Cenin kampına düzenledikleri baskında sadece sokakları tahrip etmedi, aynı zamanda işletmelere de zarar verdi. Birçok işletme buldozerlerin tahrip etmesi sonucu kullanılamaz hale geldi.
İsrail baskılarını sürdürürken Filistinlilerse direnişe devam ediyor.
أول إشي الجيش بيقتحم
İşgalciler her gün burayı kuşatıyor. Sonra gelip kampı yıkıyorlar. Çocukları, kadınları, yaşlıları katlettiler. Bunu direnişi engellemek için yapıyorlar. Ancak onlara şunu söylemek istiyoruz. Biz pes etmeyeceğiz. Buradaki tüm gençler pes etmeyecek. Şehitlerimizin yolunda devam edeceğiz.
واعتقالات وشهداء.